Meryem Yılmaz İstanbul'da yirmi sekiz Ekim günü evinden çıktı. O gün bugündür hiçbir haber yok Meryem'den. Meryem'in e, babaannesi Yurdagül Yılmaz bizimle birlikte. Anneannesi Solmaz Yapılcan burada ve teyzesi Remziye Karadağ burada. Akla gelen ilk soru şu. Meryem'in anne baba hayatta. Çocukları kayıp ve hiçbiri bu stüdyoda değil, niye?
Neden okula gitmek istemedi?
İnci Hanım oku, okula gitti, okul istemedi. Geçen sene benim yanımdaydı okulda.
Yani anne baba boşandıktan sonra Meryem böyle biraz annede, yazları annede, kışın babaannede, babayla babaanne birlikte mi yaşıyor?
Ha, evet, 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 evet. Hiç yani ay şeyleri yok.
Peki, evet. Annesi Nurten Hanım şu anda telefonda Meryem'in. Yani on beş yaş çok küçük ve sık sık ne yazık ki kızınız böyle evden kaçıyormuş. Kaçtığında nereye gidiyor, niye kaçıyor, size ne anlatırdı?
Konuştuğum zaman e, anne canım çok sıkılıyor, evde duramıyorum, evde bunalıyorum.
Evde bunalıyorum dedi, evde bir baskıdan mı şikayet ediyordu yani?
E, hayır, evde duramıyorum anne, dışarı arkadaşlarımla geziyorum. Kaçmadan bir gün öncesi gayet benimle çok güzel konuştu. Anneciğim Ocak ayında gel seni bekliyorum dedi. Tamam kızım dedim, hiçbir şey yok deyince hanım geleceğim dedi.
Sürekli evden kaçıyordu.
Geçen eğitim öğretim dönemi bittiğinden beri, yani Haziran'ın işte kaçıydı, on yedisi miydi hatırlamıyorum.
Evet.
Ondan bu yana kızını görmedin mi hiç Nurten?
Hayır.
Telefonla her gün konuşuyor muydun?
Evet, evet.
Konuşuyorduk, görüntülü konuşuyorduk, birbirimize fotoğraf atıyorduk.
on beş yaşında bir çocuk sık sık evden kaçıyorsa ve siz İzmir'desiniz, Haziran'ın başından bu yana bu çocuğu canım sıkılıyor deyip ortadan kaybolan bir çocuğu niye gelip ziyaret etmediniz? Niye alıp götürmediniz yanınıza? Gittiğinde mesela en çok kaç gün gelmedi eve? Daha önce kayboldu.
Bir hafta, birer gün aralıklı.
Bir hafta.
Evet. Öyle artık hem bizim çevrede dolaşıyor.
Kaç kere kayboldu Meryem?
Oldu, beş altı sefer oldu.
Kızım nerede kaldın diye sormadınız mı?
Arkadaşlarımdayım, parklardayım, falandayım.
Allah aşkına bu olacak şimdi parklarda on dört yaşında on beş yaşında bir çocuk.
Bir sene öyle bir psikoloğa götürdüm yani getirdim.
Bu kadar sık kaçması bir kere çocuğun yardım istediğini gösteriyor. Çok ciddi bir sorun olduğunu gösteriyor.
Evet, bir sorunu olduğunu gösteriyor.
Canlı yayının son dakikalarında ekibimizin çalışmaları sonucu gelen müjdeli haberi aileye İnci Ertuğrul açıkladı.
on beş yaşındaki Meryem kayıp demiştik. Evet, Meryem bulundu.
Sakin, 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 sakin. Kurban olurum canım.
Şu anda Meryem yolda. Yetişebilse yayına yetişecek.
Ailesi Meryem'e kavuştu mu?
Cuma günü yayının son dakikalarında gelmişti bu haber. Yayın sonrası da biz Meryem'i ailesiyle buluştuk. Bu arada ilginç bir şey paylaşacağım. Meryem e, biz onu ararken, yayını yaparken bana Instagram hesabımdan yazmış. Ben yayından çıktıktan sonra fark. İnci abla beni arıyormuşsunuz, ben gelmek istiyorum, nereye geleyim diye. Yani Bu neyi gösteriyor biliyor musunuz? Hocalarım da birazdan söyleyecek mi? Bu çocuk sevgi istiyor zaten. Bu çocuk ilgi istiyor. on beş yaşındaki çocuk ne isteyebilir ki? Anlaşılmak isteyebilir. Bundan sonra da Meryem'in ailesinin ona dört elle sarılacağına inanıyorum ama işte bu kayıp hikayesi yayından sonraki kısmıyla buluşmayla noktalandı. Bakın o anda neler yaşandı.
on beş yaşındaki Meryem Yılmaz'ın yirmi sekiz Ekim Pazartesi günü arkadaşlarıyla buluşmak için evden çıkması ancak bir daha dönmemesi yakınlarını yasa boğdu. Gerçeğin Peşinde ailenin yayınımıza katıldığı ilk gün mutlu haberi verdi. Ekibimizin ulaştığı Meryem önce neden kaçtığını anlattı. Parklarda yattım.
Meryem, on iki gündür ailen seni arıyor. Programda seni aradığımız bugün de sana ulaştık. Neredeydin, evden neden gittin?
Ailemden gizli ben para biriktiriyordum hani. Birazcık param vardı. Onunla birazcık yetindim öyle.
Ne kadar paran vardı?
Yani fazla yoktu aslında. yüz elli iki yüz lira civarında bir şey vardı. Esenyurt tarafında kaldım. Ay, Beylikdüzü'nde. Sonra bir iki günde parkta yattım o şekilde. Bir ev tutup e, bir arkadaşla, evet ev arkadaşlığı yaptık.
Neyle tuttunuz o evi? Yanınızda ev tutmak için o kadar para yokmuş.
E, arkadaşımın vardı. E,
Arkadaşınız kaç yaşındaydı?
yirmi küsurat falan.
Hı hı.
Ya zaten şöyle e, bir aydan sonra vereceğimiz için ben çalışmayı düşünüyordum.
Hı hı.
O şekilde ödeyecektik. Yani bir ayını o ödeyecekti, bir ayını ben.
Evdeki baskıdan kaçtım.
Kimle yaşıyordun Meryem normalde?
E, dedem ve babaannem, küçük amcam ve babam kalıyorduk bir evde.
Hı hı.
Hiçbir şekilde düzgün konuşulan bir insan değil.
Kim?
Hiçbiri. Yani sadece bana o evde iyi davranan dedem. Ona, onun haricinde dedem olmasa zaten o evde bana kimse bakmaz herhalde. Bayan kuaföründe çalışıyordum. Erken gidip geç çıkıyordum işten. Ee, on buçuk gibi evde geliyordum. Sen hayır, sen işte işe gitmiyorsun tarzında, işte ne bileyim işe gidiyorsun, başka niyetle gidiyorsun.
Sen eve geç gittiğin için mi? Ne niyetle gidiyormuşsun işe?
Bunlar benim üstüme geldikçe ben de onların üstüne gidiyorum. Pazar günü izin günümde işte git bir daha gelme. Zaten benim küçük amcam var on dokuz yaşında. Bir şey olduğunda işte sen niye annenin yanına gitmiyorsun? Gitsene, istemiyoruz. Bakmak zorunda mıyız? İstemiyorlar yani. Basbayağı yüzüme söylüyorlar.
Annem camdan bile baktırmıyordu.
Annenle kalmayı hiç düşünmedin mi?
Ben annemin yanında kaldım bir sene yakın. Son okul dönemimi orada okudum.
Hı hı.
Orada bayağı baskı var. Şöyle var. Evin içindeyim ve camdan bile bakamam ben o.
Seni camdan bile dışarı baktırmıyor.
Evet.
Sorunlar yaşadığını söylüyorsun. Evden çıktın gittin. Biz şimdi seni bulduk getirdik buraya. Bundan sonra ne yapmak istiyorsun Meryem? Nerede kalmak istiyorsun?
İzmir'e gitmem zaten. Annem İzmir'de. İstanbul'da kalmak istiyorum. Hani bir daha eğer ki bir daha söz verirseler ailemin yanına dönerim. Eve geç kalınca mesela bağırmasınlar. Hani birazcık da olsa sevgilerini göstersinler.
Gözlerin doldu. Özledin mi onları? Onlara kızdığın için gittin ama özlemiş gibisin.
Çok, çok özledim.
En çok kimi özledin?
Annemi, yani babaannemi özledim.
Kavuşma anı.
Size kimi getirdim? Nurten Hanım.
Meryem.
Kızınız yanımızda. Meryem bir ses ver annene.
Alo anne.
Kuzum, neredeydin sen kuzum?
Ağlama anne.
Meryem'im, kurban olurum sana yavrum.
Görüntülü arasın mı?
Benim yanıma gel kuzum, benim yanıma gel.
Benim yanıma gel diyor. Gider misin?
Kurban olurum yanıma gel. Ne istersen yapacağım. Söz seni okula yazdıracağım.
Tamam geleceğim.
Sabahlara kadar biz bekliyoruz. Ne uyku ne yatak sabaha kadar o şeşme yemeden geçiyor.
Teyzesi olarak çok sevindim. Çünkü beni seviyor. Ben de onu seviyorum.
Bazı konularla ilgili sizden istekleri olacak. O da genç kız olma yolunda. Bazı hassasiyetleri var. Onlara dikkat edilmesini istiyor.
Yanımda kalırsa, bana söz verirse, gezmese ben onun her zaman peşindeyim.
Genç kızı ailesine kavuşturduk.
Şimdi tabii ki programda çok konumuz var arka arkaya işlememiz gereken ve sonuçlandırmaya çalıştığımız. Bazen bazı noktaları istediğimiz kadar konuşamıyoruz ama herhalde Meryem'in e, sevgili Kadriye'ye söyledikleri, o kısa röportajda anlattıkları oturup üstüne günlerce konuşulması gereken cümlelerdir. Bunun e, sanıyorum herkes kabul edecektir. Birazcık da olsa sevgilerini göstersinler diyor. Anneanne, babaanne, anne, baba, herkes hayatta, dedesi onlar için. Zaten bu kaçışlar, hocam söyledi, bu çocuk yardım istiyor. Bunun ifadesi. Ve kaçtığında parkta yattım diyor. on iki gece parkta yatmak mümkün değil. Yanında yirmi küsur yaşında biri var diyor. Meryem daha çocuk, on beş yaşında ve yanında bir yetişkin, ne işi var? Yani bir dahaki başına böyle bir şey geldi, bu kadar şanslı olmayabilir Meryem. Bunu unutmamak lazım. Meryem'i hiç bulamayabilirdik.
Meryem'i tamamen kaybedebilirdik. Ve o kızgınlıkla, o duygusallıkla bize ulaştığında, ilk onunla telefonda konuşulduğunda arkadaşlarıma ailemin yanına gitmek istemiyorum, devlete sığınmak istiyorum dedi. Ama sonrasında tabii ki o sevgi aslında onlarla olmak istiyor ve onlara, onlar tarafından da sevildiğini, değer verildiğini görmek istiyor. Şimdi anneciğinin yanında, Nurten Hanım'ın yanında. Buradan Meryem'i çok öpüyorum ben. Meryem, çözüm kaçmak değil. Sen anlatmaktan bıkma canım ne istediğini. Yetişkinler seni anlamıyor olsa da öyle düşünsen de bazen anlayamıyoruz biz. Anladığımızı zannediyoruz ve bazen korumaya çalışırken fazla sıkıp böyle incitebiliyoruz. Niyet o değil aslında ama lütfen siz de yılmayın anlatmaktan. Annene anlat, başka bir uzmana anlat ve bir an önce eğitimine devam et. Yani buyurun.
Aslında <clears throat> Meryem'den ziyade daha önceden de ben size söylemiştim. Anne babalık okulunun açılması lazım.
Ah keşke hocam.
Yani ebeveynlik okulunun açılması lazım. Yani biz nasıl müdahale edeceğimizi bilmiyoruz. Baksanıza hocam geçenki programda dedi ki o kadar mesajlaşmayın, annelik yapın dedi. Çünkü anneliği beceremediğimiz için, babalığı beceremediğimiz için bu çocuklar o mutluluğu, o huzuru dışarıda aramaya çalışıyorlar.
Ve boşlukları da çocuklarla ilgili özellikle ergenlik çağındakiler için bıraktığımız boşlukları hemen birileri doldurabiliyor.
Hemen doldu.
Tabii ergenlik çağındaki çocuk tam anlaşılamayabiliyor. Çünkü ergenlik öncesi bir çocuk, yani biliyoruz işte masum bir e, insan. Ama ergenlikle birlikte o beynin şekli dahi değişiyor. İçindeki düşünceler tamamen değişiyor. Yani artık o çocuk yok karşınızda. Yetişkin olmaya çalışan, kendi kimliğini bulmaya çalışan bambaşka bir insan var. E tabii ki sizinle çatışarak, sizinle halleşerek o kendi kimliğine ulaşacak, yetişkinliğe ulaşacak. Ve rol model olarak sizi al- alabilmesi için, doğru düzgün bir yetişkin olabilmesi için e, sizin doğru düzgün olmanız lazım. Önce siz kendinizi düzeltmezseniz çocuğa istediğiniz kadar baskı yapın, hiçbir şey düzelmez.
Evet.